Ya insanlar virüse bağışıklık kazanacak, ya etkin bir aşı bulunacak ya da virüs zaman içinde mutasyona uğrayarak etkisini yitirecek. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, koronavirüs salgınına ilişkin önemli bir açıklama yaptı. Salgın üç yolla bitebilir dedi. Ya insanların önemli bir kısmı bağışık hale gelecek ve virüs artık yayılamayacak ya da aşı bulunacak ve aşıyla insanlar bağışık hale getirilecek. Üçüncü olarak virüs mutasyona uğrayacak ve insandan insana bulaşma özelliğini kaybedecek. Pandemi ancak bu üç yoldan biriyle bitecek. Örneğin SARS'ta virüs muhtemelen mutasyona uğradı ve o şekilde bitti.